Demek Müslüman olmak istiyorsun.
Evet İmam Efendi.
Emin misin Alex?
Eminim. Çok düşündüm bu meseleyi. İsteyim Müslüman olayım.
Alex, sahiden Müslüman olmak istersen bu çok iyi. Ama Ramiz'in kızıyla evlenmek için bunu yaparsan bu çok fena.
İmam Efendi, sen yalnız bana söyle ne lazım yapan ben.
Alex, niçin istiyorsun Müslüman olasın?
Zarife ile beraber olmak için. Onunla evlenmek için.
Ama bu doğru değil.
Niçin doğru değil?
Alex, hadi şimdi gidelim eve. Ben biraz düşünürüm ama sen de derin derin düşün. Sonra benimle konuşuruz.
Ben kararımı verdim İmam Efendi. Ama eğer öyle dersen öyle olsun. Ben tekrar gelirim. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
İmam Efendi.
Zarife, ne o? Ne oldu?
Babam yok mu?
Hayrola, ne oldu?
Bu ayda şey yaptı.
Bir şey olmadı. Söyledi mi nereye gidecek?
Oh, hiç gelmedik.
Hiç gelmemiş Zarife.
Duydum.
Ben de duydum.
Gelmedi mi Allah Allah? Nereye gitmiş olabilir?
Bilmiyorum.
Hatice ablamlara gitmiş olabilir.
Olabilir.
Ama hem Cabbar Efendi'ye de gitmiş olabilir.
Olabilir.
Böyle yapalım. İki ayrılacağız. Sen gideceksin Cabbar Efendi'de bakasın, ben Hatice ablamda. Tamam, hadi koş. Sağ olasın İmam Efendi.
Allah Allah, Allah Allah ya. Bunların ne oluyor Allah?